Hoş geldin Aleyna. Mert, hemen uyuyorsun. Nasılsın Aleyna? Kedi Limon'daki videoları da izlemeyi unutmayın, olur mu? Mert, sen de. Evet, Adem'le konuştuk. Bir yarım saat açacağız. <laughs> Mert, like attın mı?
Olabilir. Uyumuş da olabilir. Ben mesajı bir on dakika geç attım, bilmiyorum. Belki görmemiştir. Neyse, sıkıntı yok. Birazcık böyle takılalım bakalım. Kedi Limon'un da keşfete ihtiyacı var. Arada bir ondan da yayın açmaya çalışacağım. Bugün biraz geç oldu gerçi yayın için ama olsun. Yeni gelen arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Ekrana çift tıklar, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Tüm hayvanseverleri kanalımıza bekliyoruz. Hadi canım. <laughs> Annen nereden gördü? Bildirimleri mi açık? Aa, ne güzel. Annene çok selam söyle. Teşekkür ederiz. Fidancım hoş geldin. Fidan, Aleyna, Adem zaten izliyor. Ee, lütfen Kedi Limon'daki videoları da izler misiniz arkadaşlar? Özellikle sizin bu videoları izlemeniz gerekiyor. Daimi e, takipçilerimiz. Teşekkür ederiz Aleyna, Fidan. <laughs> Adem. Olsun. En azından takip ediyor bizi. Bu da güzel. Bence girmemesi senin açından daha hayırlı. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar hepinize iyi geceler diliyoruz. Tüm hayvansever dostlarımızı kanalımıza bekliyoruz. Videolarımızı izler, ekrana çift tıklar, kanalımıza abone olursanız siz de sokak hayvanlarına bize e, destek olmuş olursunuz. Çünkü bizim kanalımız sokak hayvanlarına destek kanalı.
Merhaba, hoş geldin. Sıla, kanalımıza abone olursan ve ekranı çift tıklarsan seviniriz. Teşekkür ederiz Sıla. Nereden katılıyorsun yayınımıza? Hangi şehirden? Evet arkadaşlar, bizim bir kanalımız daha var. Her akşam orada yayınımız var. Saat sekiz buçuk dokuz arası yayın yapıyoruz. Havadan, sudan, dünyadan. Aa, Sürmene. Sürmene'ye sevgiler, Trabzon'a. Ne anladın diye sormayacağım. Yarın iş var, uyu diyecektim ama yarın tatil. O yüzden çok da sıkıntı yapmayayım saate, değil mi Adem? Ee, siz sen de üniversite sınavına mı giriyorsun bu sene Aleyna? Evet, bol bol dinlenirsin yarın.
Fidan kaçtı. Dün, e, havadan sudan dünyadana geçelim. Bir on dakika da oradan yapalım. Gusimi. İyi hadi bir ama fazla açamayacağım, tamam. Ee, ona göre geçiyoruz, geçiş yapıyoruz. Buradaki videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, Kedi Limon kanalımıza hoş geldiniz. Şu an on üç kişiyiz. Sizden ricam kanalımıza abone olmanız. Hayvanlara, sokak hayvanlarına özellikle destek olduğumuz, e, destek olan bir kanal. Siz de videoları izleyerek bize destek olmuş olursunuz. Haydi görüşürüz. Havadan Sudan Dünyadan kanalına geçiyoruz. Oraya gelin arkadaşlar. Havadan Sudan Dünyadan.